Ya Rabbi şükür. Sağ salim malzememizi getirdik arkadaşlar. Şöyle bakınca bayağı var gibi ama inşallah yeter. Fazla fazla yazdık. Şu taban tahtasında biraz aklım kaldı. Gerisi hep fazla gelecek gibi de o taban tahtası sıkıntı gibi. Vallahi arkadaşlar sabahtan beri bununla uğraşırım. Yarın Allah'ın izniyle sabahtan Başlayacağız yapımıza. Bunlar duvar lambiri. Özel açtırdım bunları beş on lambiri olarak. Şunlar yerler için, yani taban için. on on malzemelerimiz, direklerimiz. Bunlar on santim tahtalarımız, taban tahtası. Bayağı kalınmış ya, pek de bu üşütmez gibi geliyor. Çingolarımız var renkli. Bunlar beş on. Bunlar da işte çatıda falan kullanılacak. Bakalım. İnşallah yeter. Şöyle bakınca her yer malzeme gibi oldu. İşte burası da mekan. Şöyle bakınca küçük bir yermiş gibi gözüküyor ama altı çarpı dört yirmi dört metrekare burası. İşte bir on on beş metrekare de üst katı olur. Bakalım ya. Güzel olacak gibi inşallah. Emeklerimizin değer şöyle güzel keyif yapacak bir yer olur. Sonra yavaş yavaş öbür yapacaklarımız da bu arsada arazide faaliyete geçireceğiz yavaş yavaş. Önce mekan. Şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz Allah'ın izniyle. Atlan dayı da gelecek. Bakalım iki üç gün. Tahminen iki veya üç gün sonra Allah'ın izniyle görüntü ortaya çıkar. Sonra da pimapenleri kalır. Onlar da hızlı bir şekilde hemen ölçüsünü verip yaptırmayı düşünüyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz yarın. Aynen. Evet arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlar Adnan dayı, hoş geldin tekrardan.
Ondan şu kirişi bir kaldıralım da ondan sonra şey yap.
O altı metreliği mi atacağız?
Yani tabii böyle bundan başlarım bu.
Malzemeyi beğendin mi?
Vallahi inşallah iyi ya.
Görüntü güzel gibi ama.
Hmm, şu taban tahtası mı şimdi?
Aynen. Bunları böyle öpüştürdük mü cillop gibi çıkar.
Geç miydi ağaççı?
He?
Ağaççı geç mi?
Genç. Virüsten genç, genç yaşlı dinlemiyor demek.
Geçti. otuz iki yaşında. Gel şu ağaç götürelim iki tane bakalım yayalım. Otur.
He?
Buradan iki ağaç götürelim.
Bu taraf vidalayamadı ya.
He?
Bu taraf keserle çakıverir. Demire mi değdiriyorum, ne oluyor? Alta bunu ve dört metre mi götürüyor?
Var mı altında? Onlardan ağır adam.
Aynen. Ne tarafa?
Geç karşıya. Yere koy. Burada. Olsun. Böyle mi? Bir tane daha var.
beş on fazla gelir gibi geldi bana.
Beş on mu?
He.
Tamam yeter arkadaşlar. Balkonun zamanını yerine doğru. Tamam. Ama tamam şu an. Hani nereden dediydim?
Ama hepsi çam. Benim falan gelseydi seni yormazdık o kadar.
Ha? Şimdi yapacaklar ya. Böyle şöyle. Ayağımı birine bir yanaştırayım, sıcak olur. Fazla şu eğriye de fazla var. Dışına bir yanaştırayım. Dışına biraz da. Yavaş yapılır.
Ne?
Yavaş yapılır.
Buna bir gömleği tutuyor hatta.
He?
Bir gömleği tutuyor gel.
Anlamadım. Başladın mı altını?
Arkadaşlar ağaçlar atıldı. Görüyorsunuz yavru gibi.
Kalan ortak.
Bayağı gözüküyor, büyük olacak. Alttan bakalım.
Bir arabaya yakın daha var.
Şimdi tahtalarını çakacağız. Ondan sonra işte ağaçtan şekillenir. Atan dayı sıkı. Oluyor mu Atan dayı? Olacak Allah'ın izniyle. Bir de şuradan bakalım.
Karşıma otururum.
Şşt.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun Ayşe. Yoruldum ben.
Bunun olacak.
Çivi daha buluver lan.
Ben
Ayşe şu büyük çivileri versene ya hasretme.
üç metre şey çıkarıp geleyim.
Getir gel.
Al.
Koy ver şunu.
Ha. Aferin Ecrin.
Dur la bir çek. Çakmadık da onu. Bunlar çivi gidiyor bunlarla.
Ne gidiyor amca?
Çivi, tahta, kağıt.
Ya yapan usta olacak ya yaptıran usta olacak arkadaşlar bu işi. Bu işin planı, projesi bana ait. Hep birlikte göreceğiz sonunda.
Tahta işi amcamdan sorulur.
Oldu lan, kalmadım orada.
Al sen mi?
Dur bir ya. Acele mi? Hadi canım.
Buyur ustam. Ver.
Ya sen.
Köşede koy, köşede. Ona koy gel hadi. Oraya koy gel.
Kalmadı mı ötede?
Koy gel oraya.
Hep dört metre mi?
Çek lan serbest bırak.
Evet arkadaşlar, bugünlük paydos ettik. İlk iş günümüz. Direklerden sonra ve direk dikmeye gelmiştik. Ondan sonra ilk görüntü bayağı çıkıyor. Güzel büyük bir yer olacak Allah'ın izniyle. Çalışmaya devam. Malzememiz bakalım. Şöyle bakınca iyi kötü yetecek gibi ama çok süper olacak işte. Allah'ın izniyle. Oturmak nasip olursa bir de altı falan baksanıza. Şuraya da iki direk daha dikeceğiz. Burada da çayımız akıyor. Şöyle de biraz sonra uzatma balkon yapacağız. Allah. Çalışarak olacak Allah'ın izniyle ya. Çalışmadan olmuyor hiçbir şey. Neyse gidelim. Hatta dayıyı da bekletmeyeyim. Bugünlük paydos. Biz ocağımı da sermekle iyi yaptık. Sıcak olur. Çatıya da sereceğiz. Malzememiz bunlar var. on sekiz tane ağacımız kaldı. Lan bir, beş, on dağıldı dağıldı ama yarın da çalıştık mı bayağı görüntü toparlanır. Allah'ın izniyle. Sonra yavaş yavaş başka faaliyetlere, ilk önce konaklama, sonra buraları, şuraları ekmeğe filan bir şeyler düşünüyoruz. Vallahi güzel oldu durum bir fotoğraf çekeyim.
Hadi gidiyoruz. Bayağı benzettik Atlan dayı, eline koluna sağlık vallahi.
Sadece Adnan dayı mı benzetti?
Vurmuş benzer.
Ustalık olarak. Usta Atlan dayı. Ben kendim de benzettim demiyorum yani. Ama Allah'ın izniyle güzel olacak ya.
İnşallah.
Hep beraber hep beraber keyif yapacağız. Sonra.
Orada bir iftar açarız orada. Değil mi Adnan dayı?
Bal var mı bal?
Bal yok.
Bal var mı bal?
Atlan dayı görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın Allah'ın izniyle.
Allah'a emanet ol. Pek
Sa
Hoşça kalın.
hızlı gitme.
Merhaba emmi.
Merhabalar, merhabalar. Haydi hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle.
Hayırlı olsun bana.
Merhaba Eşref emmi.
Merhabalar paşam.
Ne yapan?
İşte şöyle bir dolaştım ben.
Bahar gelmiş gayrı ya.
Evet, gel bir bakalım.
Ters de gitmiş.
Dersin yarısı gitmiş.
Aynen.
Onlara bak. Bak ya bir daha.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlk gün.